Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni Ocean Egg geldi. Ocean Egg açılımı yapacağız. Heyecanlıyım çünkü yeni gelen bir yumurta. Çünkü ben de yeni aldım. Yanımda Çağrı var. Çağrı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Şimdi Çağrı, Ocean Egg'den ne çıkabiliyor? Bir ona bakalım. Yüzde kaç şey çıkabiliyor?
En nadiri shark, yani köpek balığı.
Evet, en nadiri köpek balığı arkadaşlar. Çağrı, bana join at.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar, beni eklemek istiyorsanız arkadaş bölümüne Alp Ral Alp 2 yazmanız gerekiyor. Başındaki A büyük olacak. Eğer Çağrı'yı da eklemek istiyorsanız vereyim mi?
Ver. Menal Cagri.
Menal Cagri yazarak bulabilirsiniz. O da şey, aslında Menal şeyden geliyor. Annesinin ismi.
Evet. Bir de benim adımdan.
Evet.
İngilizce okunuşundan geliyor. Şimdi bakalım. Bakalım bu Egg'ten bize ne çıkacak? Ben orada bir ahtapot da gördüm. Ben
Arkadaşlar şimdi bugün sizinle bakın şöyle. Bak bak bak, Ocean Egg arkadaşlar, Ocean Egg. Şöyle.
Geliyorum.
Çağrı. Şu an bakın arkadaşlar, zaten paradan da anlayacağınız gibi Ocean Egg geldiği gibi aldım. Neden, nasıl aldıysam artık böyle bir iki saat bekledim yani oyunun açılması için.
Evet. Dino Egg'de de öyle olmuştu.
Arkadaşlar, eğer beni ekleyeceksiniz bakın şöyle yazın. S'yi unutun, House'u da unutun, tamam mı? A büyük Alp Ral Alp 2 yazın. Ekleyin çabuk hadi. Hadi hadi, belki oynarız hadi. Hadi oynarız belki, hadi hadi. Çağrı, girecek mi?
Giriyorum giriyorum. Benimki biraz uzun yükleniyor da.
Arkadaşlar, Ocean Egg. Bakın kuyruk. Çağrı, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu Ocean Egg'den ne çıkacak yani? Onu biliyor musun?
Yani ben deniz hayvanı düşünüyorum. Çünkü bu Ocean Egg'in etrafını zaten gördünüz. Böyle sarmaşıklar falan var. Zaten öyle tema yaptılar Pet Shop'una.
Bakın. Çağrı'nın dediği de şu arkadaşlar, bakın. Altında yosunlar var, mavi güneş falan var.
Evet, işte onlar bence bu deniz hayvanları çıkacağını düşünüyor ama en güçlüsü yani oyundaki yeni gelen Legendary'lerden biri Shark. Yani köpek balığı.
Arkadaşlar, Robux'um olmadığı için bakın şöyle göstereyim.
Robux'um olmadığı için normal. Siz de hem eğlenin hem de biraz daha uzun olsun video diye görev yaparak açacağım. Girebildin mi Çağrım?
Ne yüklenmesiymiş be. Loading server diyor. Sanırım server o kadar dolu ki.
Dur ben çıkıyorum. Arkadaşlar VIP server'ımı deniyorum.
Daha mantıklı. Evet, daha mantıklı. Herkes VIP server'a.
Şöyle.
VIP server'a girelim yoksa bizim işimiz bitti. Bu.
Bir dakika Çağrı, videoyu 2 dakika durduruyorum sana çünkü bir sorum olacak. Evet arkadaşlar, devam ettik. Arkadaşlar şimdi bakın girdik. Şöyle orijine 2 dakika kapatayım. Bakın. Giriş için bana 25 TL vereceksiniz. <laughs> İngilizler için yazdım, bir de Türkler için yazdım arkadaşlar. Bakın bu arada bu eklentiyi de yeni ekledim. Kuyruk.
VIP server'da 2 dakikada girdim.
He, server doluymuş o zaman.
Evet.
Arkadaşlar, Çağrı senin sadece bu evin mi var?
Maalesef ben çok eve takılmıyorum zaten. Sadece evimde duş alıyorum.
Ha, iyi o zaman. Arkadaşlar şimdi Çağrı. Çağrı.
Evet.
Şimdi ben seni kapının önünde özel araçla bekliyorum, tamam mı?
Aa, ben de aldım. Ben de bundan ben de aldım. Biliyor muydun? Ben de aldım. Oy çok güzel. Ocean egg. Dur metal oksumu da oturayım. O zaten oturdu. Benim.
Arabaya bak arabaya.
Evet, ben bunu aldım.
He.
Evet. Bende banana mobil var. Ben onu pek kullanmadığım için belki birine verebilirim, söylersin. Söyle onlara.
Bana ver, ben onu bence onu kimseye verme, onu trade yap. O çünkü artık oyundan kalktığı için baya değerli oldu.
Aa, haklısın. Ben bunu düşünemedim işte. Çok değerlisin.
Allah Allah Allah! Atlayın! Aa, çıktım.
<laughs> Bu nasıl bir...
Ben yukarıdayım Çağrı.
Ben sudayım. Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Çağrı arabayı nasıl döndürdüm?
Pet orada. Benim pet orada kaldı. Bu nasıl durdu?
İnşallah sesin geliyordur bu arada. Arkadaşlar şimdi Ocean Egg galiba 5 görevde açılıyor değil mi?
Ay çok... Sanırım ben hiç almadım. Ben de kasıyordum.
5'te açılıyor.
Sanırım evet.
Arkadaşlar bakın. Eğer bu hediyeden efsanevi çıkarsa benim adım da Alp değil, tamam mı?
Tamam, efsanevi çıkması mümkün değil zaten.
Ultra Rare çıktı ama.
Ha tamam, bak bu da yeni gelmiş zaten.
Bak bir dakika, ben sana bunu veriyorum. Bende bir tane daha var.
Ha tamam, güzel. Petlerim için kullanırım ama uncommon'larda çok güzel bir tane var. UFO var. Büyük ihtimal atıyorsun onu.
Arkadaşlar, şimdi iki tane görevimiz oldu. Şimdi neler çıkabileceğine bakacağız.
Tamam, geliyorum. Petimle geliyorum.
Gel şimdi.
Ama gelemiyorum.
Abi burası çok gözüme alıyor benim ya. Şöyle.
Oo. Bir şey söyleyeceğim, farkında mısın?
Arkadaşlar.
Dışarıda su var.
Evet. Arkadaşlar. %20 common, %35 uncommon, %30 rare, %10 ultra rare ve 5 şansta da şey var. Legendary.
Aslında hepsi legendary, yani bu pet çok özel bir pet. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar, petlerin hangi petler olduğuna bakacağız Çağrı'yla. Evet Çağrı. Bir tahminin var mı?
Yunus gördüm burada. Krep de var bak. Yunus ve Krep yeni geldi. Onu söyleyeyim baştan.
Arkadaşlar, bence şey, bir tane ahtapot geldi. Bir ara kapak resmini öyle yapmışlardı.
Bir de deniz atı, bir de deniz atı.
Ay, yengeç gelmiş. Arkadaşlar, uncommon yengeç gelmiş.
Starfish zaten vardı, Starfish.
Evet, o hala var. Onu yıldız puanlarıyla alıyoruz.
Ama buradan da çıkabiliyor. Burada ahtapot var, Legendary.
Legendary mi?
Sonunda da görüyorsunuz. Görüyorsun değil mi bak. T-Rex'in ve şeyin
Çağrı, çıkarsan görebileceğim.
Shadow Dragon'un hemen yanında Shark var.
Ciddi misin?
Evet, ortasında.
Frost Free.
En aşağı in Unicorn'un yanına. Orada görürsün Shark.
Unicorn nerede? Heh. Ay. Arkadaşlar, yok mu bir tane shark çıkarmamız?
Bir şey söyleyeceğim. Bir de yeni update'de sanırım petlerin duyguları eklendi.
Abi selam veren pet geldi oyuna.
Bir de uyuyor bu şu an. Farkında mısın?
Evet. Arkadaşlar, yok mu bir shark çıkarmamız? Yok mu bir köpek balığımız?
Evet, var, Var hadi. Hadi var.
Neyse.
Söyleyeyim mi?
Arkadaşlar, şimdi görev yapmaya başlıyoruz.
Yapalım mı?
Çağrı, sen Ocean Egg mi aldın? Heh, yok, Metalox'muş.
Yok, hoşlanmadım. Sana bir önerim var Alp. Hani şu yukarı sular geldi ya etrafına. Belki oraya da bakarız girip. Gizli hilemizle. Değil mi?
Arkadaşlar, son bir görev kaldı galiba. Dört görev geldi çünkü.
Sanırım onların hepsi okulda mı?
Evet, birkaçı okulda yıkanması var. O tek okulda değil, o sıkıntı.
O sıkıntı ya. Tek ki keşke update'le şuraya bir yıkanma bölümü de getirseler.
He ya.
Benim
Bence neden getirmiyorlar biliyor musun?
Neden?
Neyse ben bunu videoyu kesip söyleyeceğim. Çünkü biraz kötü olabilir arkadaşlar, ağır gelebilir. Evet arkadaşlar, şu an okul görevi de tamamlanıyor. Aa, galiba 7 görevde açılıyor.
Yedi mi? Vay.
Arkadaşlar okul görevi mi Thirsty mi?
Demek ki
Tabii ki Thirsty.
demek ki bence bundan çok güzel bir şey çıkacak. Benimki de Junior ordu.
Çağrı.
Emre Fethi.
Çağrı.
Evet. Evet.
Bak ne var bende.
Tın tı tın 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 tın.
Neyse. Çağrı reset çekiyorum, TP at bana. Bu arada arkadaşlar TP ne diyenler olursa TP teleport demek.
Tamam.
Kısaltılmışı değil mi Çağrı?
Evet. Evet, Friends'ten yapabilirsiniz. Orada zaten teleporting var.
Eğer arkadaşlık atmak istiyorsanız direkt bakın şurada, burada herkesi aramak yerine Friends'e basın.
Bakın
Nearby yazın. Orada zaten bende Çağrı arkadaş olduğu için unfriend yazıyor. Arkadaşlar son görevimiz hayırlı olsun.
bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Benim bütün arkadaşlık şeylerim de oldu. Silmeye başlayacağım. Bu arkadaşlar için silmeye başlayacağım.
Herkesi sil, ben seni tekrar eklerim.
Tamam. Herkes zaten çok
Trineliko'yu da silersin.
yok, onu silmem. Onlar benim arkadaşlarımın şeyleri kalsın, diğerlerinin hepsini silerim. Tanımadığım insanlar.
Ben bu tanımadığım kişilere eklemiyorum. Ya sıkıştık.
He?
Çağrı sıkıştım. Hı. Çağrı sıkıştım.
Şimdi bunu nasıl çözeceğimizi biliyoruz. Resetle.
Boom.
Resetle gerek yoktu.
Yumurtayı direkt şey yaptın mı? Aha bak tekrar yaptım.
Bir de arkadaşlar bende bir değerli şey daha var. Bakın Spider Hook. Bu da değerli.
Oo. Bende daha iyisi var bak.
Yapma. Ne var?
Frost.
Oo, buzul. Onu herkes alabiliyor. Onu herkes alabiliyor.
O çünkü yıldız şeyinden alınıyor. Bakın arkadaşlar.
Evet, onu herkes alabiliyor.
Bakın şuradan alınıyor.
Onun değerini söylemiyoruz.
230. 243 var benim. Arkadaşlar yok mu bundan bir golden şey unicorn çıkarmamız?
Başkanı. Bir de arkadaşlar bende bu şıngırak var ama bunu aslında roleplay'lerinizi daha iyi kullanırsınız. Böyle kötü büyücü olur. Değil mi? Bu roleplay çok gerekli.
Arkadaşlar bakın.
Mesela aha bakın, ben bunu silah olarak kullanabiliyorum ara sıra. Kaldır elleri polis falan.
Evet. Kaldır elleri ama cidden güzel de anlatıyor.
Abi son görev diye gelmiyor galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Çok gizli bir pet varmış diye duydum. Özel bir yerde. Bu videoya kaç like bekliyorsun acaba?
Vallahi benim şu an kapasitem 21 kişi olduğuna göre bir 15 like bekliyorum arkadaşlar Ocean Egg'in açılma şansına. Hadi bismillah. Arkadaşlar
İnatla açılmayacakmış.
Açılıyor hadi. Çağrı sen git, sen git, sen git. Çağrı git. Çağrı git.
Dur, çıkarıyorum peti.
Çağrı iki görev, bir görev daha varmış. Dırırı. Arkadaşlar 7 görevde açıldığını öğrendik Ocean Egg'in.
Çok zor. Zor.
Neyse.
Tabii.
Çağrı şimdi evet sen anlatıyordun, anlat.
Evet, gizli bir pet varmış diye duyduk. Yani bu gizli peti yapmak için size normal chicken egg lazım. Yani bir saf beyaz egg. Biliyorsun değil mi? Şeyde satıyor 600'e, değil mi?
Ben hiç bilmiyorum.
Onu şey üstünü çatlatacağınız ve ona bıyık takmalısınız. Gözlükle bıyık. Bıyık ve sonra onu çatlatmalısınız. O çatlayınca size full legendary veren özel pete dönüşür.
Yumurtanın ismini alabilir miyim?
Yumurtanın isteği chicken egg sanırım. Ben de çok bakmadım Ona da.
Chicken egg.
Crash chicken egg açtık daha çok. Yani değil mi?
Yani Crash DG yaparsak olur mu ki?
Olmaz olmaz.
Son görevde mi takıyoruz o şeyleri?
Çatlamış Evet, çakmalısın. Ama onların da bulman lazım. Ama şey bir de onu çatlatman lazım.
Arkadaşlar bu arada yumurtalara hiçbir şekilde takılmıyor, görüyorsunuz. Bak dress up'a giriyorum, pet diyorum. You can't dress up eggs. Select a default pet diyor.
İşte
Ve arkadaşlar şimdi Çağrı beklenen an geldi. Dırırırın.
Ayin. Ayini yapıyoruz.
Uga mera, uga mera. Çağrı sen git.
Doğru.
Uga mera, uga mera, uga mera, uga mera, uga mera. Uhu, uga mera, uga mera, uga mera.
Şu an
Huga buga huga huga. Uma buga huda guga.
Şaka. Ne çıktı?
Ne çıktı?
Bilmem. İlerle.
Çağrı, bir şey söyleyeyim mi?
Vatos.
Çağrı, common çıktı.
Ne?
Common çıktı.
Bir şey olmaz.
Dururu. Dururu, dururu.
Az önce ben ne yaptım? Görmeliydim.
Çağrı, gel. Bu odada videonun sonuna gelelim, gel.
Evet, bu bizim video sonu odamız. Şuraya da yazarsın artık. Video sonu odası diye.
Heh, tamam, kal orada, arkanı dön. Heh. Biraz daha sağa gitsene. Sola sola sola. Heh, tamam, öyle kal. Arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.